Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu yeni arkadaşımızın, yeni Şirin babamızın, i20N'imizin doğal habitatına geldik. Körfez yarış pistindeyiz. TOSFED'e katkılarından dolayı bu arada çok teşekkür ediyoruz. Pistin kapılarını bizlere açtılar. Tam olarak bahsettiğim gibi i20N'imizin mutlu ve bizim de mutlu olacağımız bir yerdeyiz. Bu otomobille alakalı zaten birçoğunuzun bilgisi var. İlk testini de yapmışlığım var. Bu video içerisinde linkini bırakacağım. Orada detaylıca bu aracı test ettim. Kendi aracımı test ettim. İzleyebilirsiniz. Çok sizlere anlatmama gerek yok ama tarzıyla, tasarımıyla bence hala çok sıkı ve çok güzel duruyor. Kimisi dedi ki abi kaplat falan, bizim Sinan dedi. Sinan Koç. Abi ne kaplatacağım ya. Bence rengi muazzam, çok iyi duruyor. Zaten yani daha farklı tamponlar, daha farklı jantlar ki ufak tefek aklımızda bir şeyler var. Sonraki videolarda onu göreceksiniz. Bir upgrade operasyonu düşünüyoruz özetle. Biraz daha bazı şeylerini iyileştireceğiz. Şu arkadaki spoiler, stoplar, arka detaylar, şu alttaki kırmızı çizgilerle bir hot hatch olduğunu tam kararında belli edebiliyor. O yüzden çok sizlere anlatmama gerek yok. Bence direkt gelin isterseniz i20N'le bir bu haliyle, şimdi hiçbir şey yapmadık arabaya. Gazlayacağız. Kendisiyle bir bu halini göreceğiz. Tabii ki ama öncesinde bir servise gitmek gerekiyor değil mi? Gelin servise gidelim. Serviste bir genel bakımını yapalım. Sonra arkadaşlar Körfez'de bir gazlayıp ne kondisyonda aracımız onu hep beraber görelim. Zaten sonrasında tekrardan konuşuyor oluruz. Bahsettiğim gibi devam videolarda bir upgrade, biraz daha geliştirme operasyonu olacak. Onları da göreceksiniz. O yüzden bu seriyi Herkese merhabalar arkadaşlar tekrardan. Hyundai i20 N'imizle evimize de çok yakın olan Hyundai'nin Coşkun Plazası'na geldik. Yanımızda Fatih Bey var. Merhabalar Fatih Bey tekrardan.
Merhaba, merhaba. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz öncelikle.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de vallahi, çok güzel burada olmak. Hakikaten yani Hyundai i20 N'imizi alanında uzman bir ekibe zaten teslim etmek istiyorduk.
Çok.
Takipçilerimize konumunuzdan bahseder misiniz?
Tabii. Fatih Akbulut benim ismim. Hyundai Coşkun Satış Sonrası Hizmetler Müdürüyüm. Hyundai Coşkun Bayisi İstanbul Çekmeköy'de yerleşkemiz. i20N konusunda da gerçekten tecrübeli olduğumuza inanıyoruz. Yani i20N grubu zaten teşekkür ederiz hepsine de buradan bu vesileyle. Hepsi bizi tercih etmekteler. Hatta İstanbul dışındaki arkadaşlar bile gelmekte. Tabii araçların servis girişiyle beraber biz de personelimizin de eğitimlerini de tabii ki ihmal etmiyoruz. 3 tane Master Tech'le çalışıyoruz. Biz de gitgide kendi tecrübemizi daha fazla arttırıyoruz.
Evet.
i20N konusundaki uzmanlığımızı daha fazla arttırıyoruz. Kendimizi yenilemeye de devam edeceğiz bu şekilde.
Valla bu konuya değindiğiniz çok iyi oldu. Bazı otomobiller kendi içinde bir komünite yaratıyor.
Evet.
i20N de öyle oldu. Hakikaten çok başarılı, çok güzel gruplar var.
Evet.
Bu otomobilin mensup olduğu, araç sahiplerinin mensup olduğu. Hakikaten sizde tercih ediyor olmaları, ben de böyle duyumlar aldım sağdan soldan bu araçları kullanan arkadaşlarımızdan. Aslında nedenli bu alanda uzman olduğumuzu gösteren önemli bir unsur. Şimdi bugün biz i20 N'imizle buraya geldiğimizde genel olarak bu araca, bu tip bir araca neler yapılıyor? Onun bilgisini sizden rica edeceğiz.
Şimdi bu araç performans aracı.
Evet.
Yani özel bir araç. Bu yüzden standart bir araçta yapılan bakım periyotlarında her kilometrede yapılan işlemler, bakım aralığında yapılan işlemler tabii ki farklı. Ama i20N'de performans aracı olduğu için biz bunda fren sistemi, süspansiyon vesaire bunların hepsini her bakımda mutlaka elden geçiyoruz ve özel bir bakım yapmaya çalışıyoruz. Çünkü performansa bağlı olarak fren balataları, diskleri daha fazla yıpranabiliyor. Normal trafikte kullanılan standart bir araca göre çok daha fazla yıpranabiliyor. Bu sebepten dolayı bunlarda özel bir bakım uyguluyoruz. Zaten periyodik bakımlar Hyundai markasında 5 yıl periyodik bakımlar yapıldığı sürece 5 yıl bir araç standart garantisi var.
Bu çok güzel bir detay.
5 yıl 100.000 kilometre.
Evet.
Yalnız diğer araçlarımızda 15.000 kilometrede fakat i20N'de performans aracı olduğu için 10.000 kilometre veya 1 yılda bakımlarının yapılması şartıyla bu garanti şartları devam ediyor.
Gerekiyor. Yetkili servislerde yapılması şartıyla.
Tabii yetkili servislerde yapılması şart.
Bir detaydan az önce bahsettiğiniz, o da çok güzel. Diyelim ki eski bir Hyundai kullanıcısı ama servisi burada yapıldı. O serviste değişilen parçayla alakalı da garanti verildiğini söylediniz.
Evet, evet.
O da önemli bir nokta.
Kendi müşterilerimizin garantiden çıksa da araçları kendi ödemeli yaptırdıkları işlemlerde örnek olarak bir debriyaj değiştirdi veya disk değiştirdi.
Bunlar da üretim kaynaklı bir sorun çıkması durumunda o parçaya özgü işçilik, yedek parça ve onun etkilediği diğer alanlardaki parça değişimlerin hepsi 2 yıl sınırsız kilometre Hyundai Türkiye tarafından garanti kapsamı altında değerlendiriliyor.
Evet, evet. Yani biz de bugün zaten geldiğimiz burada rutin bir bakım yapıldı.
Evet.
Yağlar, filtreler değiştirme de yapıldı.
Evet.
Gerekli hidrolik fren hidroliğinde değişimler, gerek gördünüz siz, bunlar yapıldı.
Evet.
Bunun haricinde var mıdır eklemek istediğiniz?
Eklemek istediğim şu, i20N özel bir araba kesinlikle. Yani bu aracın bakımlarının profesyonel ellerde yapılması çok çok önemli.
Kesinlikle.
Yani gerçekten tasarruf edilmemesi gereken, zaten biz müşterilerimize gerekli indirimleri de yapıyoruz. Gerekli hani ödeme kolaylıklarını, kredi kart taksitleri vesaire birçok şartlarla sağlıyoruz. Orijinal parçalardan çok çıkmamalarını öneririm.
Hı hı.
Çünkü normal bir araç sürüşü bu araçta gerçekleşmiyor. Yani piste çıkılıyor, çok ciddi performanslar, viraj performansları motor performanslarının haricinde.
Kesinlikle.
Onun için bu aracın güvenilir ve eğitimli personel tarafından bakımlarının düzenli yapılmasını tavsiye ediyorum.
Kesinlikle çok kıymetli verdiğiniz bilgiler.
Evet.
Fatih Bey, çok teşekkür ettik sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok kıymetli bilgileri aldık sizden.
Çok teşekkürler.
i20'le de alakalı çok kıymetli bilgileri aldık.
Sağ olun.
Biz şimdi ufaktan testimize devam edelim müsaadenizle.
Tamam. Peki.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Evet, i20'nimizle piste çıkma zamanı arkadaşlar. Tabii ki bu arkadaşın olayı N modu. Burada göstergeden de tüm parametreleri görebiliyoruz. Sürücü bilgilendirme ekranında bu modda harika oluyor. Her şeyi aslında hayati tüm bilgileri alabiliyorum. Yağ sıcaklığı, motor sıcaklığı, turbo basıncı ve benzeri tüm bilgileri alıyorum. 1.6 litrelik turbo makineyle bakalım Körfez pisti gibi bir yerde bu arkadaş neler yapıyor? Hadi bir launch'la kalkalım. Çok iyi be. Çok iyi be. Özellikle bu moddaki sesine hastayım. 204 beygir güç var arkadaşlar 1.6 litrelik turbo makinede. Tork değeri de 275 Nm.
Şu an lastiklerimiz biraz soğuk olduğu için gördüğünüz gibi. Bu arada N modunda ESP'yi kapatmıyor ama isterseniz tamamen ESP'den kurtulabiliyorsunuz arkadaşlar. Otomobile biraz aşina olduğunuzda bunu yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü hakikaten tamamen kapatıyor ve acayip zevkli oluyor. Aslında i20'ni ilk kullandığımızda da neden çok sevdik biliyor musunuz? Yeni nesil birçok hot hatch'e göre o 90'ların ruhunu hissettiriyor bak. Frenajda falan bak arkasını getir kopar. Yani bunu çok güzel bir şekilde yapıyor. Ufaktan size bir arkadan itiş ve dört çeker keyfi ve hissiyatı bak geldim. Ağırlık transferi abi. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. İki de devir keside bak. Gelen sesi duyuyorsun. Yani otomobil bütünüyle bu haliyle muazzam bir size bir sürüş opsiyonu sunuyor. Özellikle ESP'yi bahsettiğim gibi kapattığında ufaktan arkasını getirerek virajlara girebiliyorsun. Ağırlık transferiyle bunu çok güzel bir şekilde dengeleyebiliyorsun. Ve bunu sana çok güzel bir şekilde yaptırabiliyor. Bayıldım. Yani ilk kullandığımda da bayıldım. Kendime satın aldığımda da bayıldım. Bu karakteri özellikle bu arkadaşın hakikaten çok güzel. <laughs> Yani ister kayarak dön virajları. Özellikle viraja hani ağırlık transferiyle atmak acayip zevkli oluyor. Ya da diyelim ki yani zaman kasacaksın, gününde değilsin. Abi kapat ESP'yi. Bak mevzu çok kolay. Ve hani zaman kasma moduna, N moduna geç pardon. Şöyle N moduna geç. Çekiş kontrolü kapatıyor zaten. Burada zaman kasma moduna geçiyorsun aslında. Yani istesen de otomobil kaymıyor. Çok daha tepkileri falan güzel oluyor. Ve bu otomobilin işte mevzusu kilitli diferansiyel, özellikle bunun gibi hani zaman kasmak istediğim pozisyonlarda viraj çıkışlarında acayip yardımcı oluyor arkadaşlar. Aracın kafasını virajın içerisine adeta böyle bir elle tokatlıyor, atıyor ve bunu çok çok güzel bir şekilde yapıyor. Yani sürücüye özellikle pistte zaman kasma ve benzeri pozisyonlarda adeta bir asistanlık yapıyor. Bunların yanı sıra da sürüş güvenliğine tabii ki bu durum acayip katkı sağlıyor. İsteyerek ya da istemeyerek diyelim ki hani virajı hızlı döndün. Böyle pozisyonlarda sana çok yardımcı oluyor. Frenlerimiz falan da çok çok iyi. Özellikle zaman kasmak isteyen arkadaşlar Türkiye'de de bunun farklı örneklerini gördünüz. Böyle frenlerde, coilover'da bir takım upgrade'lere gittiler. Belki biz de ilerleyen dönemlerde böyle denemeler yapabiliriz. Ama Körfez için mükemmel bir otomobil. Hazır girmişken bir tur zamanı da zaten şimdi alacağım. Onu da Alt tarafa yazarız arkadaşlar. Özetle harika bir karakteri var. Vallahi satın aldığıma çok ama çok sevindim bu arkadaşı. Şimdi bahsettiğim gibi artık bu bölümün ufaktan sonuna geliyoruz. Bir de bu bölüm sonunda size bir bonus hazırladık. Bir sürprizimiz var. Gelin sürprizi göstereyim. Sonrasında zaten bahsettiğim gibi ilerleyen bölümlerde kendisiyle daha farklı maceralarımız olacak. Biraz daha geliştirmeyi düşündüğüm noktalar var. Onları yapacağız. Hepsini zaten ilerleyen bölümlerde görüyor olacaksınız arkadaşlar. Hadi gelin şu bonusu da bir size göstereyim. Evet, bonusa geçmeden önce bu arada kısa bir araya gireyim. İlk zaman turumuzda almış olduk. 55.34 döndü. Bir tık beklediğimin üzerinde ama daha araca alışkın değilim. Üzerinde kış lastikleri var. O yüzden yani hani kabul edilebilir bir yerde diyebiliriz ama bu zamanı geliştirmek için her şeyi yapacağım. i20'li arkadaşlar. Biraz daha ufaktan upgrade'ler tabii ki daha iyi lastikler falan koyunca eminim ki çok daha iyi yerlere gelecektir. Neyse, şimdi bahsettiğim gibi bir bonusa geçin bakalım. Sonrasında zaten diğer bölümleri de takip ediyor olursunuz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, sizlerle i20'ni tanıştırdık. Şirin babamızı tanıştırdık. Epey bir takıldık ettik. Çok da güzel bizlere deneyimler sunacağını daha şimdiden gösterdi. Bu serinin devamı gelecek fakat bir taraftan da başka bir seri daha başlıyor. Uygun fiyatlı otomobil serimizin yepyeni otomobili burada bizlerle, sevgili Pedro'yu sizlerle tanıştırmak isterim. Alt tarafa şimdiden tahminlerinizi bekliyorum. Çok yakında kendisiyle sizleri tanıştırıyor olacağız. Ama şimdiden bir tahminleri aşağıya alalım. Bu seriyi de mutlaka bence takip edin. Burada da çok acayip deneyimler sizlere gösteriyor olacağız. Görüşürüz.